İzmir'de Gaziler Günü nedeniyle Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Törende İzmir Valisi Süleyman Elban, Ege Ordusu ve Garnizon Komutanı Orgeneral Kemal Yeni, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Özuslu, Türkiye Muharip Gaziler Derneği İzmir Şubesi ve birçok dernek temsilcileri yer aldı. Çelenk sunumuyla başlayan törende İstiklal Marşı ve saygı duruşunun ardından kürsüde konuşmalar gerçekleştirildi. Türkiye Muharip Gaziler Derneği İzmir Şube Başkanı Mehmet Gökmen yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Tarihimizde şehitlik ve gaziliğin onuru vardır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları milli ve manevi değerleri, vatan toprakları, milletinin namusu, bayrağı, soydaşları için savaşır. Bunun en güzel örneği de ya istiklal ya ölüm diyerek Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nda yaşanmış.
Gaziliğin önem ve anlamını vurgulayan Gökmen sözlerine şu şekilde son verdi.
Gazilik, Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlarının, Türk fedakarlığının yaşayan destanıdır. Gazi ise bu destanı yazan kahramanın adıdır.